Sevgili Bulancaklı hemşehrilerimiz, ilçemizde çeşitli bölgelerinde farklı faaliyetlerde sürekli milletimizin hizmetinde Bulancak e, kriterlerini yükseltme noktasındaki çalışmalarımız devam ediyor. Bulancak'ın standartlarını her, her geçen gün bir adım daha yukarıya, yukarıya taşıyoruz. Bugün de Yüksekokul Adliye Sarayımız, e, Sarayımızın çevresindeki bağlantı yollarının asfaltına başladık. İnşallah bu e, çalışmalarımız sanayi sitesinin iç kesimleriyle başlayacak. Bahçelievler, Ballıca, yine Sanayi Mahallesi bölgelerinde asfalt çalışmalarımız devam edecek. Yine en kısa süre içerisinde de Sanayi Kavşağı ile Pazarsuyu Köprüsü arasındaki karayollarına ait olan e, bu çalışmanın da takipçisi olarak devam ediyoruz. Bu yolda en kısa zamanda şu anda bir takım e, sıkıntılara rağmen hizmete girecek inşallah. Bulancak her geçen gün sınıfını, e, varlığını e, yükseltiyor. E, dolayısıyla milletimize hizmetimiz cumartesi pazar demeden ve imkansızlıkları bahane etmeden her geçen gün devam ediyor. Hizmete devam edeceğiz. Her şey güzel Bulancak, aydınlık Bulancak ve çocuklarımız için.